Evet, kıymetli hemşehrilerim, uzun zamandır bahsetmiş olduğumuz, e, üzerinde yoğun bir mesai harcamış olduğumuz e, içme suyu şebekemizin yenilenmesi, ishalatlarımızın yenilenmesi, depolarımızın yenilenmesi işinin e, kapsam alanı içinde olduğu e, çok büyük bir projenin, işte her zaman ifade ediyoruz, Merzifon Belediyesi'nin belki de yatırım miktarı e, boyutunda en yüksek yatırım maliyetli projesinin e, İller Bankası aracılığıyla Dünya Bankası'ndan belediyemize tahsis ettiğimiz, ettirdiğimiz on beş milyon euroluk kredilik anlaşmanın alt kredi sözleşmesini imzalamış bulunuyorum. E, attığımız imzanın e, sorumluluğundayım, farkındayım. E, ama her zaman şunu ifade ediyorum. Sadece yaşadığımız dönemin değil, bizden sonra gelecek olan nesillerin de e, bu şehirde öncelikle özgürce bir o kadar da sağlıklı bir şekilde yaşamalarını sağlayacak e, projelerin yapılması zorunluluğu var. Olaylara bu açı, bu açıdan bakıyoruz. E, yaklaşık yüzde kırklık bir kayıp kaçak oranımızın, ki her platformda bunu dile getirdik, e, önlenmesi gerekiyordu. E, hem aynı şekilde anketler yaptık, beş bin vatandaşımıza ulaştık. Saniyede iki yüz otuz beş litre saniye su çeken bir belediyenin şu anda altmış bir bin nüfusu var. Ama bu iki yüz otuz beş litre saniye su yüz on bin nüfusa yetecek bir miktar aslında. Bu nedenle çarpıcı olması nedeniyle bu örnekleri veriyoruz. E, yapacağımız bu çalışmayla birlikte kayıp kaçak oranımız inecek. Günlük su kesintileri, su arızaları var. Bunlar arızayı, e, arızayı gidermek için su kesintisi yapmak durumundasınız. E, her şeyi bir kenara bıraktım. Asbest borularımız var ki e, bunların sağlığa, e, sağlık üzerine yatacağı olumsuz etkilerden halkımızı korumak lazım idi. E, bu çalışma çok hayati, çok önemli. Bir o kadar da meşakkatli. Hemşehrilerimiz çok doğal olarak benim sekizinci yılım, ya bu daha önce niye yapılmadı diye sorabilirler. Emin olun yaklaşık üç buçuk yıldır, dört yıldır bu projenin Dünya Bankası, İller Bankası yazışması, gelinmesi, ölçülmesi, projenin ihaleye çık, hepsi bir süreç. Ancak bugünlere nasip oldu. Bunlar bizden kaynaklı çalışmalar da e, aksaklar da değil. Onu da ayrıca belirtmek istiyorum. Ama bu süreç böyle işliyor. Şimdi alt kredi sözleşmemizi bugün imzaladık. Hayırlı olsun diyorum. Allah utandırmasın diyorum. Ee, en çok hoşumuza giden husus bu projeyi yapacağımızı, bu projeyi hayata geçireceğimizi söylediğimiz bütün e, paydaşlarımız, siyasi partilerimizin kıymetli başkanları, yöneticileri, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli yöneticileri, halkımızda sorduğumuz e, insanların Ezici çoğunluğu bu projenin yapılması gerekliliği konusunda hemfikir oldular. Bize sahip çıktılar. Ama daha yeni başlıyoruz. İşte yakın zamanda artık bu işin yapım sürecini takip edecek olan müşavir firmanın ihalesini yapacağız. Akabinde e, yapım işleriyle ilgili ihalemizi yapacağız. Süreç devam ediyor. Ama dediğim gibi ben zor, zor zamanlarda böylesi bir krediyi alabilmenin haklı gururunu yaşıyorum. Bu Merzifon Belediyesi'nin bütçesinin dışarıdan da bakıldığında, ilgili kurumlar tarafından incelendiğinde güçlü bir bütçe olduğunu, güçlü bir bütçesinin olduğunun göstergesidir. Bunun da halkımız tarafından bilinmesini istiyorum. Ee, sürecin yakından takipçisi de içindeyiz zaten. Ee, bu çalışmanın bugünlere kadar gelmesinde emeğe geçen bütün çalışma arkadaşlarıma, bütün İller Bankası, bölge müdürlükleri, genel müdürlükleri ve Dünya Bankası boyutunda emek harcayan bütün e, vatandaşlarımıza, kıymetli bürokratlara, e, bir o kadar da bunun yapım aşamasında emek sarf edecek olan herkese şimdiden şükranlarımı sunuyorum. Allah utandırmasın diyorum. E, kalemimizi sıfır bir kalem olarak böyle e, açtık, imzaladık. Hatıra olarak da saklayacağım. Çünkü bu projenin geri ödemesi yaklaşık yirmi yedi yıl sürecek. E, Allah ömür verirse uzun soluklu bir e, geri ödeme var. İnanın insanın tüyleri diken diken oluyor. Mütevazi hayatımızda basit bir kredi çekerken bile altını üstüne okuyup endişelerle hareket ederken böylesi yük, yüklü meblağın altına imza atmak gerçekten insanı heyecanlandırıyor. Ama bu şehrin insanının bu anlamda bir çalışmaya ihtiyacı olduğu tartışmasız bir gerçekti. Gelecek nesillerimiz neden bizim dönemimizde kullanacak olan rezervi bizden önceki yönetimler korumak adına bir işlem yapmamış, yapmamışlar diye demesinler e, diye e, bu çalışmaya karar kıldık. E, herkese hayırlı olsun diyorum. Allah utandırmasın diyorum.